Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İstiğfarın en güzeli kulun şöyle demesidir. Allah'ım, sen benim Rabbimsin, senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın, ben de senin kulunum. Zatına verdiğim sözde gücüm yettiği kadar durmaya çalışıyorum. Yaptığım günahların şerrinden sana sığınıyorum. Bana verdiğin nimetini itiraf ediyorum. Günahlarımı da itiraf ediyorum. Beni bağışla. Çünkü senden başkası günahları bağışlayamaz. Peygamberimizin övdüğü ve bize yapmamızı tavsiye ettiği bu istiğfarı ezberleyelim ve sıkça yapalım.